Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, şimdi dağları daha önce anlatmıştık. Bu videomuzda akarsuları, Türkiye akarsularının hemen hemen her şeyinden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu bileceğiz. Şu bir akarsu olsun. Şurası da deniz olsun. Denize döküldüğü yer olsun. Şimdi bir akarsuyun doğduğu her yere kaynak diyoruz arkadaşlar. Şunların hepsi kaynak. Bak kollarının doğduğu yerlere ne diyoruz? Kaynak. Aktığı yere ne diyoruz? Yatak diyoruz. Şurası yatağı akarsuyun. Aktığı yere ne diyoruz? Yatak. Denize ya da göle döküldüğü yere ne diyoruz? Ağız. Akarsuyun doğduğu yer kaynakmış. Aktığı yer yatakmış. Denize ya da göle döküldüğü yer neymiş? Ağız. Bir akarsuyun arkadaşlar su topladığı alanın tamamı. Su toplama alanın tamamına. Şurayı şöyle çevreliyorum. Diyorum ki şurası akarsuyun su toplama alanı. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Klasiktir. Havza. Bir akarsuyun su topladığı alanın tamamına ne diyoruz? Havza. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı var ama. Akarsuyun su toplama alanına havza diyoruz ya arkadaşlar. Bu havzayı ben derste anlatırken hep üçe bölerim. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki şurası, şurası ve şurası. Şimdi akarsuyun doğduğu yere havzanın yukarı çığırı diyoruz. Hani bizde eskiden hatırlayın iki bin on üç öncesinde bölgeler falan vardı ya. Yukarı Fırat bölümü diyorduk mesela. Orta Fırat diyorduk. Aslında Yukarı Fırat niye Doğu Anadolu'da? Çünkü Fırat Doğu Anadolu'dan doğuyor. Orta Fırat Güneydoğu'da, oradan geçiyor. Aşağı Fırat bizde değil mesela. Şimdi bunu bu mantıkla söylüyorum. Mesela doğduğu yer yukarı, geçtiği yer orta, orta çığır. Denize dök-, gö-, denize ya da göle döküldüğü yere aşağı çığır diyoruz ya. Şu an Ö S Y M bunu şöyle sorabilir. Bakın bölümler, bölgeler müfredatta yok. Gelmiyor. Ama şu an şöyle gelebilir. Hangi akarsu Türkiye'den doğup dışarı çıkar demez de şunlardan birini soracak ya. Böyle sorar soruyu, der ki hangi akarsuyun aşağı çığırı yani ağız kısmı bizde değildir. O zaman Türkiye'den doğup dışarı çıkan bu bizde değilse demek ki dışarıda dökülüyor. Ya da hangi akarsuyun yukarı çığırı bizde değildir der. Demek ki dışarıdan doğacak, bize gelecek. Yukarı çığır neydi? Doğduğu yer. Mesela Asi Meriç olur. Yani hangi akarsuyun aşağı çığırı bizde değil diyorsa havzanın aşağı denize döküldüğü kısmını soruyor. Bizde değil diyorsa bizden doğup dışarı çıkan şu akarsular oluyor. Hangi akarsuyun yukarı çığırı Türkiye'de değil diyorsa dışarıdan doğup bize gelen şu akarsular oluyor. Hangi akarsuyun havzasının tamamı Türkiye'de? O zaman üçüncü en kalabalık grubumuz birazdan harita üzerinde göstereceğiz. Türkiye'den doğup Türkiye'de dökülenleri seçeceğiz. Burada önce bunu bilelim. Bir de arkadaşlar akarsularda hani açık havza kapalı havza olayı var. Yine çok klasik bir şey. Bir akarsu sularını deniz ve okyanusa ulaştırıyorsa nasıl havza diyoruz? Açık havza. Ulaştıramıyor, bir göl ya da bataklıkta son buluyorsa ne diyoruz? Kapalı havza diyoruz. Türkiye yarımada olduğu için, yarımada olduğumuz için akarsularımızın çoğu nasıl havza? Açık havza. Bak ben burada da azı bilin, coğrafyada genelde şunu diyorum. Ezberlememek istiyorsanız azı bilin, çoğu genelleyin.
Aras, Kura, kapalı havza. Gidiyorlar Azerbaycan'a, Hazar Gölü'ne dökülüyorlar. Birazdan bahsedeceğim. Geri kalanı açık havza. Açık havza olmamızın sebebi yarımada olmamız. Akarsularımız çoğu açık havzalıdır. Şimdi akarsularda önce bunu verdik. Havza ne demektir? Yukarı çığır, orta çığır, aşağı çığır. İki havzanın mesela e, suyunu birbirinden ayıran sınır var arkadaşlar. Su bölümü çizgisi dediğimiz sınır dağ zirveleri. Mesela şurada bir akarsu daha düşünün. Şurada bir akarsu var. Bunların sınırını şu çizgi ayırıyor ya. Şu çizgi düz bir yer olamaz. Muhtemelen dağ zirveleridir. Sıra dağ zirveleri eşittir su bölümü çizgisidir. İki akarsu havzasını ayıran sınırlardır. Şimdi şuraya bir bakalım. Türkiye akarsularının genel özellikleri var arkadaşlar. Genel olarak Türkiye akarsularının boyları kısa. Bakın. Neden boyları kısa arkadaşlar? Çünkü yarımadayız. Hemen doğup denize dökülüyor. Dolayısıyla çok uzamasına gerek yok. Yani şurada Karadeniz'in olmadığını düşünün. Şuradan doğan Kızılırmak daha uzun olurdu. Ve engebeliyiz. Arkadaşlar düz yer olsaydı akarsularımız çok menderes çizerdi. Ama çok menderes çizmiyor aslında. Çok kıvrılırsa, menderes çizerse düz yerde boyu uzar. Biz engebeli olduğumuz için direkt akıyor. Yani çok fazla da kıvrılmıyor açıkçası. Engebeli olmamız ve yarımada olmamız boylarının ne olduğunu olmasını sağlıyor? Kısa olması. Bunun dışında havzaları genelde açık havzadır. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Bak bunlar hepsi soru bazında karşımıza gelebilir. Neden açık havzalıdır çoğu? Az önce söyledim. Çünkü yarımada ülkesiyiz. Geri kalan maddelere baktığımda akış hızları fazladır. Vadileri derindir. Hidrolik potansiyelleri yüksektir. Rafting'e uygundurlar. Bu yeşil nokta koyduğum maddeler engebeli olmamızın sonucu. Yani engebeli olduğum için hızlı akıyorlar. Derine aşındırma yapıyorlar. Derine aşındırma yapınca vadi derin oluyor. Hidrolik potansiyel fazla oluyor ve rafting'e uygun oluyorlar. Şimdi şu dört maddenin sebebi Türkiye'nin engebeli olması mı arkadaşlar? Ama burada bakın engebeli demez. En temel nedenini sorarsa size şurada göstereceğim şey. Şimdi şurası da görünüyordur umarım. Ha, şurada göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir akarsu düşünün. Şurada akıyor. Şuradan karadan denize doğru akıyor. Buna akarsuyun birinci dönemi diyorum. Ve bu akarsuya diyorum ki bu akarsu hızlı ve genç. Hızlı ve genç bir akarsu. Daha sonra arkadaşlar bir iki bin yıl geçiyor aradan. Bu akarsuyun olduğu yere bakıyorum. Bu akarsu şurada akıyor. iki bin yıl içinde ne yapmış burayı? Aşındırmış. Yaşlanmaya doğru gidiyor. İkinci dönemde akarsu şurada diyelim. iki bin yıl geçti. Akarsuyumuz şurada. Bir üç bin yıl geçti. Akarsu arkadaşlar şurada. Bir dört bin yıl geçti. Akarsu şurada. Şimdi dört bin yıl sonra bu akarsu burayı aşındırıp deniz seviyesine indirdi mi? İndirdi. Bak deniz de şurada. Dümdüz yaptı burayı. Deniz seviyesine indirdi. Artık bu akarsuya hızlı ve genç diyemem. Ne derim? Yavaş ve yaşlı derim.
Bunu şunun gibi düşünün. Bakın insan gibi aslında. Top, kaya, e, arazi yapısını da ben böyle anlatıyorum. Diyorum ki genç insan daha hareketlidir. Yaşlı insanın hareket kabiliyeti azalır. Şimdi akarsu da yavaşlayınca artık bir yeri düzleştirince yavaşlıyor artık. Yavaşlaması demek yaşlanmaya doğru gitmesi demek. Ha buradan şunu bileceksiniz. Bir akarsuyun şu birinci dönemden dördüncü döneme geçişine ne diyoruz? Denge. Bu çok önemli. Denge profili diyoruz arkadaşlar. Peki Türkiye akarsuları denge profiline ulaşmış mı? Hayır, ulaşmamış. Çarpı atıyorum. İşte bu yüzden Türkiye engebeli. Bu yüzden şu dört tane yeşil madde var. Akarsular hızlı akar, vadileri derindir, hidropotansiyelleri yüksektir, rafting'e uygundurlar. Ee, bu durumun en temel sebebi diye sınavda karşınıza çıkarsa Türkiye akarsuları denge profiline ulaşmamıştır. Bu da Türkiye'nin nasıl arazi olduğunu kanıtlar. Genç arazi olduğunu kanıtlar arkadaşlar. Şimdi geliyorum şu mavi maddelerime. Debi taşıdığı su miktarı değil mi? E, bu düşük. E, rejim de düzensiz. Suyu bir artıp bir azalıyor. Çoğu düzensiz rejimli değil mi? Bu ikisi de arkadaşlar şu iki madde de iklimle alakalı. Bak rejimi yer şekline bağlamayın ha, iklimle alakalı. Yani Türkiye akarsuları az su taşır ve rejimleri düzensizdir. Bu da iklimle alakalı. Şimdi gelelim tek tek bu akarsularımızı belirtmeye arkadaşlar. Şimdi Türkiye'den doğup dışarı çıkan akarsu grubu var. Bak bunları kırmızıyla göstereceğim. Bu akarsuların ortak özelliği ne arkadaşlar? Aşağı çığırları bizde değil. Yani döküldükleri yer, ağız kısımları bizde değil. Bunlardan mesela şurada Fırat var. Fırat'ın arkadaşlar iki tane kolu var. Bir e, Erzincan Erzurum'dan gelir Karasu. Bir de Van taraf, Van tarafı diyorum. Ağrı tarafından doğar, Bingöl Muş'u geçer Murat. Bunlar ikisi gelir Elazığ'da birleşir ve ne olur? Fırat. Fırat arkadaşlar Türkiye'den doğup dışarı çıkan bir akarsu. Fırat'ın iki tane büyük kolu var. Karasu, Karasu Nehri ve Murat. Bunun dışında arkadaşlar bakın Fırat dışarı çıkan, aşağı çığırı bizde olmayan bir nehir. Hatta sınırlarımız dışına çıkan en uzun nehir bu. Sınır içindeki en uzun nehir neydi arkadaşlar? Kızılırmak'tı. Sonra şurada arkadaşlar pek çok kola sahip. E, Botan çayı falan buna gelip dökülüyor. Şöyle Suriye ile küçük bir sınır çiziyor, sonra gidiyor. Bak Fırat sınır çizmeden geçiyor. Ama bu Suriye ile sınır çiziyor. Suriye toprağına girmiyor Dicle. Irak'a gider. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? Dicle diyoruz. Dicle. Diyarbakır deyince akla gelen, Batman Hasankeyf deyince akla gelen, buralardan geçen. Hatta Diyarbakır'daki üniversiteye bile ismini vermiş bir nehir değil mi? Dicle Nehri. Bir de arkadaşlar Hakkari'den doğup buna karışan, aslında Dicle'nin kolu ama Dicle'ye karışmadan dışarı çıkıyor. O yüzden yazıyorum. Zap Nehri. Zap suyu.
Çok hızlı bir nehirdir. Çok genç bir nehirdir o zaman, değil mi? Şimdi bunlar dışarı çıkanlar. Bu dışarı çıkanlar başka var. Şu Doğu Karadeniz'den doğan, Bayburt tarafından doğan Doğu Karadeniz Çoruh Vadisi. Sonra Artvin'i geçen Bayburt ve Çoruh, Bayburt ve Artvin bu nehir vadisinde. Sonra Gürcistan Batum'a geçtikten sonra hemen Karadeniz'e dökülen ne var şurada da arkadaşlar? Çoruh var. Bakın Çoruh'u da kırmızı belirttim. Bunlarla ortak çünkü. Çoruh da Türkiye'den doğup dışarı çıkıyor. Sonra arkadaşlar iki tane daha nehir var. Biri Gürcistan üzerinden gidiyor, biri Ermenistan üzerinden gidiyor ve Azerbaycan'da birleşip Hazar Gölü'ne, dünyanın en büyük gölüne dökülüyorlar. O yüzden onlar kapalı havza, Aras Kura deyince. Arkadaşlar şurada Ardahan'ın içinden geçip Gürcistan'a giden, oradan Azerbaycan'a gidecek ne var? Kura var. Şurada da arkadaşlar Ermenistan'la sınırın önemli bir kısmını koluyla birlikte çizen, Arpaçay'la birlikte çizen ve Iğdır'da sınır çizen ne var? Ermenistan sınırının tamamı değil ama büyük bir kısmını çiziyor. Nahçıvan sınırının tamamını çiziyor. Türkiye-Nahçıvan sınırının. Yani Aras kitaplarda hep böyle sadece Ermenistan'la sınırı çizer gibi geçer ama iki ülkeyle çizer. Nahçıvan Azerbaycan'a aittir. Onun tamamını çiziyor. Ermenistan sınırının da büyük bir kısmını Aras ve kolu ne çiziyormuş? Arpaçay. Arpaçay hatta burada bir ilçe ismi değil mi? Şimdi arkadaşlar o zaman şu haritada kırmızı gösterdiğim akarsuların bir gruplandırma yaptık burada. Ortak özelliği ne? Türkiye'den doğup sınır dışına çıkıyorlar değil mi? Ee, ve aşağı çığırları bizde değil. Bak bunlar Türkiye'den doğar sınır dışına çıkar diye sorabilir. Aşağı çığırı Türkiye'de değildir diye sorabilir. Ağız kısmı Türkiye'de değil diye sorabilir. Hangi akarsu üzerine baraj kurduğumuzda komşu ülkeyle sorun yaşarız diye sorabilir. Hepsinde bunları seçin. Unutmayın. Bakın çünkü Türkiye'den dışarı çıkıyorsa buna baraj kurduğunda komşuyla sorun yaşayabilirsin. Irak'la, Suriye'yle, diğer ülkelerle yaşayabilirsin. Değil mi? Ama Kızılırmak'ın üstüne baraj kurarsan kimse sana demez niye kurdun. Şimdi A grubumuz tamam mı? Kırmızı grup. Türkiye'den doğup dışarı çıkanlar. Şimdi B grubumuz var. Bunlar da dışarıdan doğup bize gelenler. Dışarıdan doğup bize geliyorsa hangi çığırı bizde değil? Doğduğu yer bizde değil. Yani yukarı çığırı. En yüksek kısım yukarı çığırdır. Onu bilelim. Yukarı çığırı bizde olmayanlar. İki tane. Bir şuradan arkadaşlar Bulgaristan'dan doğup Yunanistan'la sınırın yine çok büyük bir kısmını çizip Türkiye'de dökülen ne var? Meriç nehrimiz var. Değil mi? Meriç. Meriç. Sonra bir de arkadaşlar bir de e, Lübnan dağlarından doğup, Lübnan, anti-Lübnan dağlarından doğup Suriye topraklarını geçip şurada Hatay'da çok küçük de bir sınır çiziyor Asi. Ve Hatay'da Amik Ovası'nı geçip dökülen. Amik Ovası tektonik bir ovadır ama Asi'den dolayı yüzeyinde alüvyon toprak vardır. Ovaları da daha sonra bir harita şeklinde anlatacağım size arkadaşlar. Hedefim tüm konuları böyle anlatmak. Asi. O zaman iki tane de Meriç ve Asi olmak üzere yeşil çizdiklerim dışarıdan doğup bize gelen akarsular.
Şimdi son grup en kalabalık grup arkadaşlar. Türkiye'de doğup Türkiye'de dökülenler. Bunlardan en uzunu neydi? Kızılırmak. Sınır içindeki en uzun akarsu ve en büyük havza. Bir de arkadaşlar size en büyük havza diye sorarlarsa aslında en uzun akarsuyu soruyorlar ha. Havza su toplama alanı değil mi? E boy uzadıkça, kol arttıkça su toplama alanı da artar. O yüzden ben mesela derste de bunu özellikle soruyorum. İlk sorduğum şey bu. Neden Kızılırmak'ın havzası büyük de Küçük Menderes'in havzası küçük diyorum. Böyle bir soru soruyorum ve cevap bekliyorum. Sonra cevap veriyorum. Diyorum çünkü küçük Menderes küçük, Kızılırmak büyük. E nehir kısa olursa havzası küçük olur. Sana havzası küçük akarsu sordu mu en kısa nehri soruyor arkadaşlar. Havzası büyük akarsu sordu mu en uzun nehri soruyor. Unutma bunu. Yani soruyu basit mantıkla çözelim. Şimdi Kızılırmak arkadaşlar Sivas doğusunda, benim de memleketim olan Erzincan'dan, aslında Erzincan Sivas'ından Kızıldağ'dan doğuyor. Adını da buradan alıyor. Şöyle arkadaşlar dolanıyor. Kapadokya'yı geçiyor. Geliyor Samsun'da Bafra deltasını oluşturup denize dökülüyor değil mi? Bak mesela bana yukarı Kızılırmak bölümü deseler, ki demeyecekler artık böyle bir şey ama havza anlamda sorabilirler. Hemen derim ki Sivas'tan doğuyor, yukarı Kızılırmak Sivas'tır. Orta Kızılırmak Kapadokya'dır. Bu mantıkla aşağı Kızılırmak diye bir bölüm olsaydı nere olurdu arkadaşlar? Samsun olurdu. Samsun'dan dökülüyor. Kızılırmak. Bu Kızılırmak'ın pek çok kolu var arkadaşlar. Delice kolu var, Gökırmak kolu var gibi bir sürü yerden kol karışıyor buna. En uzun sınır içindeki en uzun nehrimiz. Şurada arkadaşlar bir kol var. Burayı Çoruh Kelkit oluğu diyoruz o yüzden. Bu Kelkit Yeşilırmak'ın kolu. Bu da Yeşilırmak. Amasya Tokat'tan geçiyor biliyorsunuz. Amasya'nın içinden geçiyor hatta Yeşilırmak evleri diye turistik evler var. Yeşilırmak. Ve kolu Kelkit diyorum. Kelkit'i bilelim burada. Sonra arkadaşlar Batı Karadeniz'de kısa iki tane akarsu bileceğiz. Ne bileceğiz? Bartın Çayı, Koca Çay dediğimiz Bartın Çayı ve bu Z B K, Zonguldak Bartın Karabük projesi kapsamında liman yapılan, ağız kısmında liman yapılan ne vardı? Filyos, Yenice. Filyos ya da diğer adı neydi? Yenice. Biraz daha batıya gidiyorum arkadaşlar. Şurada mesela Yukarı Sakarya Ovaları, Sakarya Meydan Muharebesi, Sakarya Meydan Muharebesi Milli Parkı Sakarya ilinde değil, değil mi? Ankara'nın batısında, Ankara'da. Çünkü neden buraya Yukarı Sakarya diyoruz? Çünkü Sakarya buradan doğuyor arkadaşlar. Şöyle üç dört bölgeden kaynak alıyor. Bak, bak. Karadeniz'in bir kısmından, İç Anadolu'dan, İç Ege'den kaynak alıyor Sakarya. Böyle bir nehirdir. Hatta Sakarya geliyor, Marmara Denizi'ne çok yaklaşıyor. Körfez'e yakın geçiyor bakın. Ama Marmara'ya dökülmüyor. Hatta Arif Nihat Asyalı'nın öyle sözü var ya. Hani muhtemelen yari için yazmıştır. Sendeki naz Marmara'ya dökülecekmiş gibi yapıp da dönüp Karadeniz'e gidip dökülen Sakarya'dan mı geliyor demiş. Çok coğrafi bir söz bence. Böyle e, şiirlerde şunlarda bunlarda coğrafya çok vardır. Buna Sakarya diyorum arkadaşlar. Sakarya'nın Eskişehir'in içinden geçen bir kolu var. Porsuk.
Şimdi o yüzden biz Ankara Eskişehir arasına yukarı Sakarya bölümü diyoruz. Anladık? Doğduğu yer olduğu için. Sonra arkadaşlar Marmara'nın içinde tamam dışarıdan gelen Meriç'e karışıyor ama bunun dışarıyla alakası yok. Çok kirli bir nehir var sanayiden dolayı. Trakya'nın iç kesimine ismini veriyor bu. Ne çayı? Ergene çayı. Ergene. Çok da yavaş akıyor. Değil mi? Ergene. Sonra Ege'deki akarsular var ama Ege'ye geçmeden önce bir de Güney Marmara'da Balıkesir'in bir ilçesinin adı. Hatta tostlu ayranıyla meşhur aynı zamanda değil mi? Şurada ne var arkadaşlar? Susurluk var. Güney Marmara'da Susurluk var. Bak bu mavi çizdiklerimin tamamının dışarıyla alakası yok. O yüzden bunları tek tek yazmadım. Dikkat edin, şuraya dedim ki büyük bir kısmı böyledir. Türkiye'den doğar, Türkiye'de dökülür. Hiç dışarıyla alakası yoktur. Sonra Ege akarsuları var biliyorsunuz. Dikili deltasını oluşturan ne var şurada? Bakırçay. Mesela bana havzası küçük akarsu sorsun sınavda. Kısa olan hepsini seçerim. Bartın'ı, Filyos'u, Ergene'yi, Bakırçay'ı. Kısa nehirler seçerim yani. Sonra arkadaşlar sonra şurada Menemen deltasını oluşturan Ege'nin yine uzun bir nehirlerden biri ne var? Gediz var. Şurada arkadaşlar Küçük Menderes var. Aydın İzmir arasında Küçük Menderes. Biraz daha güneye geliyorum. Balat deltasını oluşturan ne var? Büyük Menderes var. Şimdi Menteşe yöresine oraya geldim. Biraz daha Akdeniz'e yakın sınırlara gidiyorum. Arkadaşlar Muğla'nın bir ilçesidir. Çok da hızlı akan bir nehirdir. Ne var şurada? Hani Köyceğiz Gölü'nün önünü alüvyonlarla doldurup oranın kıyıset gölü olmasını sağlayan ne var? Dalaman var. Şimdi arkadaşlar yer şekilleri kesinlikle akarsuyun boyu üzerinde etkili. Bak dikkat edin, Antalya akarsuları daha kısa olacak, Adana daha uzun olacak. Çünkü Adana'da dağlar geride, Antalya'da yakın. Dağ suyun kaynağıdır ya. Dağ kıyıya paralel ve çok yakınsa akarsuların boyu kısa olur. Dağlar dikse ya da paralel ama çok gerideyse akarsuların boyu biraz daha uzar. Ama Türkiye yarımada olduğu için genel olarak ne dedik? Akarsularımızın boyları kısadır dedik. Şimdi Antalya'ya geliyorum. Kısacık akarsular var burada arkadaşlar. Mesela ne var? Bir ilçe ismi olan aynı zamanda Dalaman gibi Aksu çayı var. Sonra şurada rafting falan çok yapılan Köprü çayı var. Bak rafting deyince aklınıza Doğu Karadeniz geliyor ya. Evet, Doğu Karadeniz'de var. Fırtına Deresi, Çoruh falan. Rafting'de en gelişmiş yer Doğu Karadeniz değil ama Antalya bölümü. Dikkat edin. Antalya bölümü en gelişmiş yer. Şu akarsular ve bol miktarda turist geliyor ya buraya deniz turizmi için. Onlar rafting de yapıyor. Şurada ne var? Çok duyduğumuz gene bir ilçe ismi Manavgat. Arkadaşlar dikkat edin, bak bunlar kısacık. O zaman havzaları nedir? Küçüktür. Sonra arkadaşlar biraz daha uzuyor. Çünkü dağlar geriye çekiliyor Mersin'den itibaren. Silifke deltasını oluşturan aynı zamanda Konya Ovası projesine suları çekilecek mavi tünelle ne var? Göksu var arkadaşlar. Ve Türkiye'nin en büyük deltasını oluşturan iki nehir. Aladağlardan filan kaynağını alıyorlar. T Maraş'tan, Sivas'ın güneyinden kaynağını alıyorlar. Ne var? Seyhan ve Ceyhan nehirleri var. Değil mi? Seyhan Ve Ceyhan. Şimdi gördüğümüz kadarıyla hani çok kolu yazmadık ama bakın maviler Türkiye'den doğup Türkiye'ye dökülenler, kırmızılar Türkiye'den dışarı çıkanlar, aşağı çığırı bizde olmayanlar, döküldükleri yer bizde olmayanlar, yeşiller dışarıdan doğup bize gelenler. Bunu böyle bilelim üç grup halinde. Havzayı anlattım. Doğdu, havza akarsuyun su toplama alanı. Denize ulaşıyorsa açık havza, ulaşmıyorsa kapalı havza. Türkiye'de sadece Aras, Kura'yı akarsu olarak kapalı havza bilin. Geri kalanı yarımada olduğumuz için nasıl havza? Açık havza. Doğduğu yere yukarı çığır, geçtiği yere orta çığır, denize göle döküldüğü yere aşağı çığır diyoruz. Değil mi? Sonra iki akarsuyun havza sınırını oluşturan yerlere su bölümü çizgisi diyoruz. Yani şöyle düşünün. Şurada bir A akarsuyu var, şurada B akarsuyu var, şurada bir tepe var. Su bölümü çizgisi demek sıra dağlar demek. Sıra dağ zirveleri demek. Sonra dedik ki akarsuların boyları kısadır. Genellikle açık havzalıdır. Bunlar yarımada olmamıza, yer şeklimize bağlı. Akış hızları fazla, vadileri derin, hidrolik potansiyeli yüksek, rafting'e uygunlar. Bunlar engebeli olmamıza, en temelde de denge profiline ulaşmamış olmalarına, hala hızlı akmalarına bağlı. Yani sınavda bir akarsuyun hızlı akmasına dair herhangi bir madde görürseniz hemen onun e, Türkiye'nin genç arazi olduğunu, denge profiline ulaşmamış olduğunu kanıtladığını bilin arkadaşlar. Sonra debileri düşük, rejimleri düzensiz, bu iklimlerimizle alakalı. Çoğu yerde yaz kurak Türkiye'de, o yüzden rejim düzensiz oluyor ve az yağış oluyor Avrupa'ya göre, debi düşük oluyor. Bir de arkadaşlar son olarak sınır çizen akarsularımız. Dışarı çıkan ve dışarıdan gelen her akarsu sınır çizmiyor bir kere. Bazıları sınır çiziyor. Mesela Meriç sınır çiziyor. Bak Meriç kimle çiziyor? Yunanistan'la çiziyor. Değil mi? Meriç sınır çiziyor. Kimle çiziyor? Şöyle görünsün. Yunanistan'la çiziyor arkadaşlar. Bunun dışında, bunun dışında kim sınır çiziyor arkadaşlar? Bir de Aras sınır çiziyor. Aras kimle çiziyor? Ee, Ermenistan'la ve Nahçıvan'la çiziyor. Hangisiyle sınırın tamamını çiziyor? Nahçıvan'la olanın tamamını çiziyor. Aras ve kolu kim çiziyor burada? Arpaçay. Ermenistan'la da Arpaçay sınır çiziyor gene. Bunun dışında arkadaşlar Asi çok küçük Suriye sınırı çizer. Suriye sınırı yapay mıdır? Yapaydır. Tamamı yapay desin, yanlış. Asi ve Dicle'den dolayı. Bak şurada çok küçük Asi sınır çizdi. Dicle de şurada çok küçük bir sınır çizdi. Irak'a gitmeden. Dicle Suriye'nin içine girmiyor ama Irak'a gitmeden Suriye ile küçük bir sınırımız çiziyor. O zaman şuraya bir de Dicle ekliyorum. Sınır çizen akarsularımız sorulursa Meriç ve Aras'ı herkes biliyor. Biz Asi ve Dicle'nin de Suriye'de küçük sınır çizdiğini bilelim ki Suriye sınırının yapay ama tamamının yapay olmadığını, Suriye sınırı yapay sınırdır ama tamamı yapay değildir. Arkadaşlar kısaca Türkiye'nin, tabii kısa olmadı gene yirmi dakika oldu maalesef, ben çok konuşuyorum ama e, Türkiye'nin akarsularının genel özellikleri ve akarsuları üç grupta anlatmaya çalıştım. Sınavda ağırlıklı olarak bunlar karşımıza çıkıyor. Elimden geldiğince tüm konuları çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.